Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox'ta arkadaşlar P U B G'yi biliyorsunuzdur ve P U B G'deki arkadaşlar Roblox'ta şu anda P U B G oynuyoruz ve on dokuzda otuz beş oldu arkadaşlar. otuz beşte otuz beş olduğunda oyun başlayacak ve bizi arkadaşlar uçaktan aşağı atacaklar. Daha önce hiç oynamadım, e, resimlerine vesaire gördüm arkadaşlar ve gerçekten efsanevi olacağını düşünüyorum çünkü resimlerinde efsanevi güzeldi. Daha fazla arkadaşlar Roblox'ta P U B G videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden deli bir like patlaması bekliyorum ve deli bir like patlaması geldiği anda arkadaşlar tekrardan P U B G e, ikinci bölümü gelecek yani. Bu arada arkadaşlar P U B G'nin kendisini de eğer oynamamı istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi e, başlıyor, aynen başlıyor, bak maç starting diyor, yirmide otuz beşte başlıyor. otuz beşte otuz beş olmasına gerek yokmuş demek ki. Bakalım abi nasıl olacak acaba abi, kazanacağımı düşünüyorum. <laughs> Kazanabiliriz. Bunu başarabiliriz. Prison Rail. Burada o resimlere falan baksanız abi. Abi efsane güzel ya, hadi bakalım. Dönüyor. Heyecanlandım. Vallahi heyecanlandım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi like butonunu maviye boyamayı unutmayın yani. O arkada buggy falan var ha. Araba var mı acaba oyunda? Büyük ihtimalle vardır abi. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar daha bu oyuna böyle update'ler vesaire gelecekmiş. Bakalım geldiğinde neler neler olacak yani ben çok çok merak ediyorum. Çünkü e, daha şu anki hali buysa yani daha şu anki halini görmedik de resimlerine böyle özelliklerine vesaire baktım. Oyun için resimlerine falan baktım. Hani daha update olmadan bu haldeyse harbiden update olduğunda inanılmaz güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım. Biraz bekletiyor yalnız galiba. Ay başlıyor. Oha. Oo. Harita aynen o bir harita efsane. Helikopterle gidiyor. <laughs> Uçakla gidiyoruz. on altı kişi var şu anda. on altı alive. on altı kişiye düşmüş abi. yirmi beş kişi mi ne vardı sanırsam? yirmi kişi mi ne vardı? Tam olarak hatırlamıyorum da. on altı kişi sanırsam oyundan çıkmışlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haritanın fazla büyük olmaması bence güzel. Harita baya büyük de. Fazla büyük olmaması daha güzel bence. Nasıl atlıyorlar abi? Vallahi <laughs> nasıl atlıyorlar. Gözünüzü seveyim abi. Ben ileri atlayacağım arkadaşlar. Daha atlamayacağım. Bu arada helikopter yanıyor şu anda. Uçak yanıyor sanırsam. E, atladım gitti. Vallahi atladım gitti. Oh, oh paraşüt açtım yanlışlıkla ya. Neyse şöyle sıkıntı yok. Şöyle yavaş yavaş inelim bakalım. Hadi bakalım. Şu soldaki e, yere mi insek acaba ya? Şu soldaki mi ilerideki evlere mi insek abi? O inenler var abi. Çok hızlı iniyor adamlar ya. Ben paraşütümü açmak çok hata yaptım ya. Uyuz oldum. Vallahi şu anda uyuz oldum abi. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz abi. Ee, ben şu ilerideki otel gibi yerlere ineceğim. Bak bir çaktırmadan iniyor. Çakala bak iniyor ya. Ben şuraya ineceğim abi. Öndeki yere ineceğim. Ondan sonra şu arkadaki büyük evlere gideceğim. Toki gibi. Ee, sadece silah bulmamız lazım abi. Şöyle bir keleş meleş bulursak çok iyi olur. Vallahi bir keleş lazım. Bana keleş verin. O tipe bak. <laughs> Tipe bak. Naruto olmuşuz. Gidelim bakalım. Aha. Arabayla geldi. Arabayla geldi abi. Koş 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 koş. Silah lazım abi. Silah lazım abi. Silah lazım abi. Burada bir şeyler var. Bunlar ne? Magnum. Mermiler vesaire var da bize. Aa silah silah silah. Oha. Silah var abi. Al silah. Almıyor. Oha. Niye? A F.
Ee, aldım. Nasıl kullanacağım bunları abi? Ateş etmek daha yok galiba. Daha açılmadı herhalde saldırma şeyleri falan abi. Daha sanırsam açılmadı. Hemen şu arkadaki evlere falan koşalım bakalım. Nasıl koşuyoruz abi? Baksana da böyle. Oyunun şeylerini falan güzel yapmışlar. Hoşuma gitti yalnız hem. Aa, oyun içine girebiliriz. Oyun içine girelim ya da dışarıdan oynayalım abi. Daha rahat oluyor. Oyun içine de gireriz ileride. Bakalım. Çelik yelek falan filan var. Aldık hepsini de hiçbiri gelmedi yalnız ya. Hmm. Vallahi anlamadım da sanırsam bir süre şey yo yumruk atabiliyoruz. Garip vallahi garip. F ile pick up diyor, aldım. Bunları da alalım bakalım. Bayağı bir şey aldık da daha elimize gelmedi bakalım. Belki dediğim gibi oyunda e, bariyer ha, bariyer yetmiş sekiz saniye sonra başlayacak. Saniye altta bakın süre var arkadaşlar, görüyor musunuz? Aynen. yetmiş saniye tamam. Hızlı hızlı alalım bakalım abi. Yo bariyer şey olmasın. Tier iki tamam. Aldım. Aldım. Silah nasıl yapıyor? Aa bir tapa var. Tapla yapıyoruz. Tamam bir dakika. Attım abi. Tamam. Ee, bunu yere at. Bunu yere at. Tier bir yere at abi. Taramalı kalsın. Şunu at yere. Bunu kullan. Ee, bunu al. Bunu at yere. Bunu da at abi. Tamam. O şarjör değiştir. Şarjör değiştiriyor muyuz? R ile değiştirmiyor. Mermisi yok herhalde abi. Buna gelelim. Değiştiriyor galiba. Yani beşte beş oldu. Bunda da mermi vardı. R yapıyorum, değiştirmiyor. Hmm, yok herhalde sanırsam. Aha. Bir satış ediyor. Vallahi bir satış ediyor abi. Çatıda itemler var. Kask mask var, bir dakika. Çatıya gidebilir miyiz? Şu cam, aa, camı kırdım. F Tier birmiş. Buna, bunu da aldım. Bir dakika, adam var. Vurdum. Vurdum abi. Vurdum abi. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Koş abi bir dakika, şunu giyelim. Kask vardı. Kaskı giydim abi. Tamam. Adam nerede? Vurdum abi. O öldüm. Abi gözünü seveyim. Back to lobby. Abi oyun şey yapmışlar. Karışık yapmışlar, anlamadım. Ama bir dahaki oyunda daha iyi olacağıma inanıyorum. Bir dahaki oyunda daha iyi olacağıma inanıyorum. Şey zannettim ben ya. O bariyer demek ki şeymiş. Etrafta küçülen şeymiş abim. Ben bariyeri şey zannettim. Hani o e, bir engel falan filan var zannettim. Meğersem tabla falan ayarlıyormuşuz abi. Tamam, yapacak bir şey yok abi. Anladık. Şu anda oyunu öğrendik arkadaşlar. Bir dahakine pro olacağız abi. Bundan sonra böyle önümüze gelen her çöpü almayacağız. Çünkü çantada baya bir karışıklık oluyor. Sniper güzel e, ama bence bize bir taramalı lazım. Pompalı ya da taramalı abi. Çünkü yakın mesafede falan sniper farkındaysanız vuruyoruz ama hiç tek atmıyor ve şarjörü baya yavaş değiştirdiği için e, direkt bizi öldürüyorlar yani. O yüzden dolayı bir sniper bir de taramalı olsa efsanevi olur bence ve oyun başlıyor, tamam. Şimdi bir dahakine paraşüt hatasını yapmayacağız abi, hadi bakalım.
İnanıyorum abi. <laughs> İnanıyorum. Bu arada arkadaşlar P U B G'de e, geçen P U B G oynuyordum. E, en son yirmi kişi mi ne kaldı? Hepsini e, yani hepsinin yarısını ben öldürdüm abi. Hani hiç killim falan filan yoktum. E, yarısını ben öldürdüm. Öyle birinci oldum. Vallahi efsaneviydi yalnız abi. Böyle sürekli karşıma falan bilen birileri çıkıyor. Harbiden efsaneydi yani. Dediğim gibi P U B G'de eğer istiyorsanız Roblox olsun, normal P U B G olsun hiç fark etmez. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi aynen yaklaşıyoruz abi, hadi bakalım. Heli uçak yanıyor vallahi billahi. Impact Airlines'miş abi. Bakalım. Ah, farklı harita galiba. Yo, aynı harita. Ama farklı bir tarafından gidiyoruz. O vallahi çok güzel yapmışlar. Hep aynı taraftan falan gitmiyor. Çok güzel. Şimdi ee, bu arada sanırsam bu farklı harita abi. Vallahi anlamadım ama e, farklı geldi gözüme. Bakalım nereye inebiliriz abi. Eee nereye insek acaba ya? İlerlerde evler var. Dipte ev var. Hmm, az daha ilerlesin bakalım abi. Şu uzaklara bir yerlere gidelim abi. Şu uzaklara bir yerlere. Nasıl atlıyorlar, nasıl atlıyorlar çakallara bakın. Ben de atlamayacağım abi. Çünkü şu ilerlere gidip hızlı bir şekilde inmek istiyorum. Hadi bakalım. Hemen paraşütü açtı bak, hata yaptı benim gibi. O da yeni oynuyor büyük ihtimalle. Ve açtım abi. Atla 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 atla. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Son saniye paraşüt açacağız abi. Son saniye. Hadi abi, hadi abi. Çok güzel. Açıyorum paraşütü ve açtım abi paraşütü. Tamam, çok iyi çok iyi. Şimdi bu evleri hemen lootlayalım. Ee, bir paraşüt taramalı çıkarsa çok iyi. Bakayım gelen var mı abi benim olduğum yere. Benim o arkaya var. Hmm. İleri var. Sol bir, sağ iki. Tamam. Tamam. Burası temiz sayılır şu anlık. Eğer sonradan in, inen olmazsa tabii şöyle giderim. O pompalı çok güzel abi. Vallahi çok güzel hemen. Al abi pompalıyı. Mermisini değiştir. İkili pompalı bir de en sevdiğim. En sevdiğim pompalı abi. O bakayım tier iki de. O tier iki çok güzel. Giydim. Giydim abi, çok güzel. Hemen ikinci kata çıkalım. Adam olacaksınız oğlum. Oo, kask tier iki de. Dandik kasktan abi, sıkıntı yok. Pistol almayacağım. Envanterde karışıklık oluyor arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ee, burada varmış. dokuz emmi varmış. dokuz emmi alalım, lazım olabilir. Sonradan dokuz emmi sıkıntı, sıkıntımız olmasın. Ee, military backpack. Oba. İşte bu. İşte bu. İşte bu abi. Bakalım bu ne? altmış beş M M. Ee, bu ne? Tier bir. Tier ikisi de tier bir abi. Birisi a, birisi gelmemiş. Tamam, tamam pompalı mermisi aldık. Bu ne? Tier bir. Bizim tier iki sanırsam, hani tier ikiymiş abi. Aa, adam var. Adam arabaya bindi. Adam olacaksın oğlum. Vurdum.
Vurdum vurdum. Az canı var. Abi. Canımız çok azaldı. Canımız çok azaldı abi. Canımız çok azaldı arkadaşlar. Canımız çok azaldı. Şunun içine girdim. Ee, item yok, item yok, item yok. Sıkıntı büyük. Şöyle oynayacağım abi. Şöyle oynayacağım. Daha iyi oynarım bence. Abi gidiyorum, adama doğru gidiyorum. O, o değil. Tar- ateş sesleri falan filan tam gelmiyor. Onu da yapsalar çok güzel olur bence. Şöyle gidiyorum. Canım dolsun. Hop vurdum abi. Çok fena vurdum. Vurdum abi tekrardan. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın işte bu. Böyle öldürürler. Kill bir diyor. Bakalım. Oo, adam da Scar varmış abi. Mermisini değiştirelim bakalım, işte bu. Mermisi de var Scar'ın, çok fena. Vallahi çok fenayız şu anda. Yemin ediyorum çok fenayız abi. Bakalım bakalım. Bariyer otuz dokuz saniye diyor. Harita açılıyor mu? Harita açılmıyor. Sıkıntı yok. Hemen şu tepeye çıkıp tepeden sağa sola bir bakalım. Tırmanıyor mu tepeye? Tırmanıyorsa efsane olur abi. Yok, tırmanmıyor. Bakalım. Ee, canımız dolu değil de arkadaşlar, zırhlarımız vesaire olmasaydı <laughs> vallahi ölüyorduk yalnız ha. İyi ki zırhları bulmuşuz yani. Araba da var, tamam, sıkıntı yok. Araba sıkıntımız yok. Araba orada. Şöyle bakalım sağda solda ne var ne yok. O değil de pompalı yakından çok iyi, uzaktan bayağı zor vuruyor. Adamı on tane vurduk, adam zar zor yıkıldı yani. Şimdi ee, bakalım bir evde bir şeyler var mı? Abi hiçbir şey yok, gözünü seveyim. Bu ne böyle ya? Pompalı mermisi var, ver abi. Pompalı mermisi almaya gerek yok artık. Bayağı bir çok oldu çünkü. Şu otele girebiliriz. Buraları lootlamadık çünkü. Hmm. <clears throat> on kişi kaldı geriye. Bakalım sağda solda adam var mı? Şuralarda kesin adam vardır ya. Şu ileride taraflarda. Buralara doğru ne bileyim gel, gelen var mıdır acaba ama? Vallahi bilmiyorum abi. Bu ne? Sport şapkası. Bunu alma. Bizimki daha güzel. Bizim küçük kulaklarımızı falan filan iyice koruyor. Çünkü böyle kısa dandirik bir şey. Burada bir şey yok. Bariyer geliyormuş bu arada abi. Vallahi bariyer geliyormuş abi. Bunu aldım. Bunu buraya koydu. Koyamıyoruz değil mi bunları? Hmm. Neyse gerek yok. Şunu alalım. Kalsın yedek olarak. Belki lazım olur sonradan. Burada neler var? Bu tier bir gerek yok. Pompalı mermisine gerek yok. Buralarda bir şey yok zaten. Aşağı inelim abi. Git gidelim, gidelim buradan. Vallahi gidelim buradan. Hop şöyle parkur. Parkur işte bu. Parkur. Bariyer. Bariyer nerede abi? Aa, adam var, adam var, adam var. Tara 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 tara. Tarıyor. Adam burada. Vuruyorum abi. Çok fena vuruyorum. Çok fena sıkıyorum adama. Adam ölmüyor ki. Bir dakika yanına gideceğim.
Tarıyorum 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 abi tarıyorum abi. Adama bir şey olmuyor. Bir dakika, pompalı. Pompalıyla öldü mü öldü mü? Öldürdük, işte bu be. İşte bu be. Yemin ediyorum proyuz abi. <laughs> Yemin ediyorum proyuz. Bir dakika bakalım hemen adam itemlerine. Tier bir. Ee, çok item var da. Boş ver abi. Bizim güzel şarjörü değiştirelim. Scar kötüymüş yalnız, onu anladım ya. Bir dakika abi, binelim arabaya. Bindim abi arabaya. Sür abi, sür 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 sür, gidelim buralardan. Gidelim bura, buralardan. Vallahi bir de buralar çok tehlikeli. Bir dakika şöyle bir. Hop. Abi düştük düştük, düşme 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 bir de. Tırman tırman tırman. Tırman. Abi gözünü seveyim, araba yok oldu. Neyse sıkıntı yok, şöyle çıkalım. Abi bizim bir yere saklamamız dokuz kişi kalmış. Bizim bir yere böyle bir pusup e, her yeri bir yandan görebilmemiz lazım. Hem de bizi kimsenin gör. Bak sağda bir tane adam gördüm abi. Gördünüz mü şu sağ ilerideki adam, bak bak çaktırmadan orada milleti izliyor. Koş bakalım abi, bize bir sniper lazım ya. Vallahi arkadaşlar bize bir sniper lazım. Scar mermimiz de bitmek üzere. Vallahi uyuz oldum, neyse. C B Aha adam önümüzde. Aha. Tarıyorum abi, vuruyorum abi, vuruyorum abi, vuruyorum abi, vurdum vurdum, çok fena öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm abi, öldü değil mi? Aynen öldü. Çok iyi. Adamda neler, Scar varmış adamda da, adam tehlikeli bir. Oo, military kask var adamda. Çok iyi abi. yedi altmış iki aldım. altmış beş M aldım. dokuz M M. Bunları da alıyorum. Güzel güzel güzel. Aynen mermi de aldık Scar için. Çok güzel oldu bu. Yemin ediyorum çok güzel oldu abi. Bakalım üç kişi öldürmüşüz yalnız ha, bayağı kişi öldür. Aa ileride bir adam gördüm. Yardır abi. Military kask adam ondan dolayı çok zor öldü. Bayağı vurdum çünkü kafasına kafasına. Hadi oha bariyer geliyor. Topuk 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 <laughs> bariyer geliyor, kaç. <laughs> Abi çok güzel yapmışlar oyunu. Pompalı mermisi var. Aynen. Koş abi. Military vest bulsak bir de çok güzel olur ya. Adam şu kırmızı evde büyük ihtimalle arkadaşlar. Buralarda kimse yok değil mi? Açık arazi çok tehlikeliyiz ya. Bir sniper'la var ya işimizi bitirirler. Vallahi bile bir, bir sniper'lık işimiz var abi. Sakin ol abi. Bir evin içine girmemiz lazım. O haritada kırmızı bariyer gözüküyor. Çok güzel. Vallahi çok iyi. altı kişi yaşıyor şu anda. Bakalım. Aa adam var. Tamam kaçtı. Çatıda bir adam var. Şöyle vuruyorum abi. Ateş ediyorum. Vurdum. Bayağı vurdum. Kaçıyor adam şu anda. Hadi abi. Tamam kaçtı adam, kaçtı. Arkamızdan gelen falan filan yok değil mi abi? Şöyle bakalım, yok. Tamam. Aha birisi bana sıkıyor.
Şu adama sıkıyorum abi. Mermimiz bitti. Vallahi billahi mermimiz bitti. Hemen şunu al bir dakika. Scatter helmet at. Şunu bir şöyle değiştir. Bunun mermisi var mı? Var oba. Çok mermi var hem de. Uzi bu. Uzi fena Uzi hem de, bir dakika. Tepeden adam sıkıyor. Ben de buna bir sıkayım abi şöyle. Abi soldaki çok tehlikeli ya. Uyuz oldum şu anda abi. Her yerden adam gelebilir abi bize. Şöyle bir sola doğru yaklaşıyorum arkadaşlar. Vallahi solda dört kişi kalmış bu arada. Solda adam var. Soldaki adamı alırsak çok güzel. Bir çatıda var, tamam. Bir tane sağdan. Aha, adam bana sıkıyor. Neymiş bu? West üç. Aldım. West üçü değiştirdim oba. Canımız az, canımız da olsun abi şu anda. Bu ne? Tüfek. Tüfek. Bir dakika, tüfeği hemen şöyle bir alalım. Abi bana sıkmayın, sıkmayın bana. Ee, tüfeği neyin yerine koyalım? Pompalı değil. Pompalı yakından çok iyi ya. Abi adam gel, öldük ya. Uyuz oldum ya. Pencereden <laughs> tam gelmiş ya. Bekle, bir daha oynayacağım. Vallahi bir daha oynayacağım, uyuz oldum. Vallahi çok güzel sarıyor abi. Yemin ediyorum çok zevkliyim. Abi yalnız uyuz oldum. Oyun ses kasma vesaire çok sıkıntılı arkadaşlar. Mesela hani e, ses kasamıyorsunuz vesaire yapamıyorsunuz. Her yerden adam çıkıp sizi anında öldürebiliyor yani. O, o sıkıntısı var, o yüzden dolayı e, bayağı sıkıntılı yani abi. Bakalım. Aa, rank bir. Level atlamışız. Çok güzel. Oyunda levelimiz var. Bir dahaki rank atlamak için e, X P'miz gerekiyormuş. Aşağıda yazıyor. Güzel. Donate diyor. Bu ne? on Robux vesaire. E, kontroller diyor. Shift ile hızlı koşuyormuşuz oyunda. C ile e, eğiliyormuşuz galiba. E, Q ile de aynen şey yapıyormuşuz. Inventory tapmış. Tamam. C ve Shift. Shift aynen hızlı koşuyor. C ile de eğiliyor sanırsam. Eğilmeyi bilmiyordum vallahi. Hadi bakalım abi. Oyun başlasın. yirmi saniye sonra oyun başlayacakmış. Bu sefer kazanacağım hissediyorum. <laughs> Bu sefer kutumda büyük hissediyorum abi. Bu kutular açılıyor mu? Yok. Bakalım. Abi çıkmayın şu kareden de hızlıca başlasın ya. yirmi altı otuz beş hadi abi gelin abi gelin abi. üç iki bir başlıyor aynen, başlayacak şimdi. Ve başlıyor aynen. sıfır oldu ve aynen. Hadi abi başarabiliriz. Herkes uçağa ışınlanıyor. Vallahi arkadaşlar oyun çok güzel yapmışlar. Bu arada umarım sesim de iyi geliyordur bu, an, bu arada. E, seslerim biraz kısık. E, eğer seslerim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Bugün bayağı bir e, Roblox oynadım çünkü seslerim kasıldı vallahi billahi. Ve oyun başlıyor. Bu sefer bu arada ben direkt ilk eve ineceğim ya. Herkes herkes atladığı gibi ben de atlayacağım abi. Direkt çatışmalara gireceğim. Direkt olaylara gireceğiz bakalım. Önceki oyunda ilk beşe girmiştik. Güzel. Ee, yeni oynamamıza rağmen ilk beşe bence güzel. Bir de oyunlarda böyle ses kasma vesaire gelse bence birinci <laughs> oluruz gibime geliyor. Çünkü e, ses kasma vesaire olmadan ne bileyim hani böyle oynanmıyor. Çok zor oluyor ya. Bakalım.
Ee, ev var mı? Var. Oo, direkt evlerin oraya. Aynen direkt bak şu önümüzdeki direkt evlere gideceğim abi. Büyük ihtimalle herkes oraya gidecek. Baya bir çatışma olacak ama eğer böyle bir taramalı bir silah falan filan alırsak herkesin işini bitiririz gibime geliyor yani. Bakalım. Ee, şu ileride bir tane var. Hmm, bu arada hep aynı harita sanırsam da ya, sadece gittiğimiz yerler farklıymış. Onu fark ettim şu anda. Bak şu hemen önümüzdeki kırmızı eve gireceğim abi. Hadi. Belki şu önümüzdeki hastaneye de girebilirim. Atladım. Vallahi billahi atladım abi. Aa, paraşüt açtım yanlışlıkla. Abi gözünü seveyim ya. Uyuz oldum şu anda. E'ye tıkladım, paraşüt açtı direkt ya. Oyun bug'a girdi. Neyse sıkıntı yok. yirmi iki kişi varmış oyunda. İn abi, in abi. Adam bak ne güzel hızlıca indi ya. Uyuz oldum. Yarım saat şimdi uçacağız. Hadi neyse sıkıntı yok abi de. Hadi bakalım. Hadi bir sniper lazım ya. O değil de abi ilk oyunda harbiden bayağı şanslıydı. Direkt sniper <laughs> direkt sniper bulduk. Bir tane adam aldık da. Abi sniper bir de taramalı olmadan hiçbir şey yapamıyoruz ya. Bence bir sniper bir de pompalı. Ciddi söylüyorum. Bir sniper bir pompalı oyunu bitirir abi. Çünkü e, uzak mesafe, orta mesafe sniper çok güzel. E, yakın mesafede direkt pompalı işini bitiriyor yani. Her türlü abi sniper pompalı yok eder gibime geliyor. Hadi. İndik abi, çok iyi. Koş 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 koş. Koş abi, şu eve girelim. Levye çıktı. Ee, pistol var abi, alalım. Sıkıntı yok. Burada baş dandik kask var, bilmem ne var da. Aldım abi, değiştir mermisini çabuk. Koş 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 koş. Önümüzdeki büyük eve girelim abi. Boş ver küçük kırmızı evi. Oha nasıl ateş ediyor, <laughs> nasıl ateş ediyor. <laughs> Vallahi billahi hayvan gibi tarıyorlar ya. Oha bu ne? Military helmet. Oha şansa gel. Yemin ediyorum şansa gel abi. Çok nadir bir item çıktı şu anda. Bakayım, bu scatter'mış. Bu T R iki çok güzel abi. Yemin ediyorum çok şanslıyız ama hiç silahımız yok. <laughs> Hiç silahımız yok ama savunmamız süper. Bakalım. Asansör çalışmıyor. Koş abi üst kata, üst kata, üst kata koş abi. Alt katmış burası, tamam, koş abi. Hadi bir taramalı. İşte bu be. İşte bu. Tamam aldım abi şeyi, tüfeği. Bu tüfek de güzel abi. Bu tüfek güzel. Sniper gibi kullanırız abi bunu. Oo, sal bunu. Al abi Magnum'u. Al abi bunu. İşte bu diyorum abi. Başka hiçbir şey demiyorum. Bir sağa tıklayayım bakalım. Yo, oo, oha. Böyle direkt gösteriyor. Süper. Bur oha burada da sniperlar. O pompalı var. Aldım pompalıyı. Aldım pompalı mermisini. Teklimiz burada. Ee, pompalıyı şöyle koydum. Tamam. Hem pompalımız hem teklimiz var abi. Tamam. Her türlü şu an donanımlıyız. Gelin oğlum buraya. <laughs> Bittiniz oğlum. <laughs> Adam olacaksınız bakalım abi. Bir dakika, adam var mı?
Buradan indireyim onu. Yok, kimse gözükmüyor. Pompalıyla gidelim daha, vallahi birisi şimdi bize bir şaplak atmasın, yamulmayalım. Birisini gördüm galiba burada. Bak bak bak. Vurdum. Ateş et abi, şarjör değiştir. Hop. Vurdum galiba. Ölmedi ama. Vurdum. Öl abi, gözünü seveyim, mermi gitmiyor. Abi. Aşağıya atladı ya. Ciddi misin sen ya? Çok uzakta herhalde, mermi gitmedi oraya kadar. Uyuz oldum, yaklaşıp uzaklaştırılmıyor. Hmm. Aha. Abi sniper'la vurdu galiba. Uyuz oldum ya. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomun sonuna gelelim. Vallahi nasıl öldüm bilmedim çünkü oyunda sesler çıkmıyor. E, oyunun seslerini sıkıntılı yapmışlar. Vallahi anlamadım ama eğer e, update gelirse ve sesler de gelirse gerçekten çok çok sevinirim. Hatta donate bile yapabilirim ama e, oyundaki sesler çok sıkıntı. Hani adam ses kasamıyorsunuz, bilmem ne yapamıyorsunuz. Belki arkamdan biri gelip pompalı da bile öldürmüş olabilir. Yumrukla bile <laughs> öldürmüş olabilir. Yani şaplakla bile öldürmüş olabilir. Neyse, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Daha fazla P U B G videoları istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.